Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A101'e geldim ve sizler için ilk ve tek erken çekimini yapmak istedim. 9 Mayıs Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A101'e erkenden geldi ve çok güzel ürünler geldi arkadaşlar. Ben de sizler için görmüşken çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım 9 Mayıs Perşembe günü ne gibi ürünler geliyor? Erkenden bakmaya başlayalım. Gerçekten çok güzel ürünler geldi arkadaşlar. Bizim A101'e erkenden geldi. Bu arada kanalıma da abone olup bana destek olursanız, videoların sonuna kadar izlerseniz, beğenirseniz çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım ne gibi ürünler var. Hep beraber görelim arkadaşlar. Bahçenin şöyle bir borcamı da geliyor. Hemen bunu da bir gösterebilirsem. Bu da gayet güzel de bir borcam. Şöyle yakından çıkartıp göstereyim. Bu 4100 cc büyüklükte, fiyatı ise sanırım 150 liraydı. Dediğim gibi şu an fiyat etiketleri yok. Bir sonraki haftanın ürünleri olduğu için çok güzel ürünler geliyor. Sizler için böyle erkenden gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu şekilde böyle bir borcam. Bu da gayet güzel de bir ürün. 4100 cc büyüklükte, baya büyük bir ürün. Böyle kare borcam. Bu da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Bakın bir de şöyle çok güzel tabak çeşitleri var bakın. Şöyle hem küçük hem de büyük. Şunları da hemen göstereyim sizlere. Şu şekilde bakın. Bunlar da yine fiyatları yok. Bir sonraki haftanın ürünleri arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle hemen bir diğerlerini de gösterebilirsem. Bakın. Şöyle bir desenlisi var. Şöyle bakın. Bir de yine farklı olanı var. Hemen farklı olanı da göstereyim sizlere. Çok güzel desenleri var tabakların. Şöyle bakın. Çok çok güzeller bunlar da. Bu şekilde. Bir böyle büyük olanları, bir de böyle küçük olanları var. Böyle Keramika markasının şahane, gerçekten çok güzelmiş bunlar. Bu şekilde. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlar bakın bir de şöyle güveç tenceresi var. Bakın böyle orta boy güveç tenceresi, 6 kişilik bir ürün. Bu da gayet güzel de bir ürün. Bu şekilde bakın. Bu da yine fiyatı yok. Bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Şöyle orta boy güveç tenceresi. Arkadaşlar bakın şöyle Nehir markasının şu şekilde kek kalıpları. Bakın şöyle göstereyim hemen sizlere. Bakın şöyle. Şu şekilde göstereyim. Bunlar gerçekten çok çok güzelmiş. Bunlar da yine bir sonraki haftanın ürünleri olduğu için fiyatları yok arkadaşlar. Fiyatları olduğunda ben sizlere hemen fiyatlarını da söyleyeceğim. Bakın şöyle. Çok güzel.
Bir diğer modeli de var. Hemen onu da göstereyim. Bakın böyle farklı bir modeli. Bu da açelya olarak geçiyor. Şöyle hemen çıkartıp göstereyim ben bunu da. Böyle iki farklı deseni var arkadaşlar. Bakın bu da böyle renkleri aynı. Desenler farklı. Biri açelya, biri papatya. Şöyle bak. Çok güzeller bunlar. Şu şekilde. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlar bakın hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde çok güzel tepsi çeşitleri. Bakın bir de şöyle bir tepsi var. Çok güzeller bunlar. Farklı farklı desenlerde. Ben diğerini de göstereyim. Bakın. Şöyle olanı var. Bakın bir de şöyle yuvarlak çok güzel tepsiler. Hemen bir diğeri de yine aynı şekilde. Bakın. Çok güzel seçenekleri var. Bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Bir de yine gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Love markasının bu şekilde altılı böyle soslu derin sosluk olarak geçiyor. Şu şekilde bunlar da. Bunlar da böyle yine gelecek olan ürünlerden arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bakın bir de şöyle kaseler de var. Hemen şöyle bir kaseleri de göstereyim sizlere. Şöyle çok güzel tabaklar. Baya büyük böyle. Servis tabağı. Bunun da fiyatını şu an maalesef göremedim. Şu şekilde bir ürün bu da. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Cam Deposu markasının şu şekilde çok güzel bir tabağı var. Şöyle bu da yine gelecek olan ürünlerden. Şöyle sizler için böyle erken çekim yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Çok güzel. Baya büyük. Kenarlarda böyle altın dilimli. Fiyatı ise şu an yok. Dediğim gibi yine gelecek olan ürünler olduğu için sizler için böyle yine fiyatlı bir şekilde çekerim. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan ürünlerden şöyle 4 parça bambu. Hemen bakalım. Mutfak gereçleri olarak geçiyor. Şu şekilde bakın. Gayet güzellerdi. Bunların da fiyatları ise 40 liraydı arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir ürün bakın. Şöyle kaşığı var. Hemen gösterebilirsem. Şöyle spatulası, kaşığı, bir de çatallı kaşığı var. Çok güzel bunlar. Fiyatları ise 40 lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir de şöyle porsiyonluk güveçler var. Bakın. Şöyle gösterebilirsem sizlere hemen bir yakından göstereyim bir tanesini.
Şöyle. Bunlar böyle porsiyonluk güveç kapları. Altılı bir şekilde fiyatları ise 55 lira olarak geçiyor. Bakın. Şöyle porsiyonlu güveçler altılı 55 lira. Bunlar da gayet güzeller şöyle. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle kristal saplı böyle pasta seti var. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bu da gerçekten çok güzel. Fiyatı ise 60 lira. Şöyle. Çok çok güzelmiş bu da. Şöyle fiyatı ise 60 lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle güzel porselenin şu şekilde porselen fincan takımı var. Şöyle sade bir model. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Bu da gerçekten çok çok güzelmiş. Böyle sade düz bir model arkadaşlar. Bu da 12 parçadan oluşuyor. 6 adet böyle bardağı, 6 adet de şöyle tabağı var. Gayet güzel bir ürün. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise ayaklı şöyle dondurmalıklardan var. Bakın şöyle. Bunların da fiyatları ise 22 lira 50 kuruş arkadaşlar. Çok güzeller şöyle bakın. Dolu dolu. Fiyatları 22 lira 50 kuruş. Arkadaşlar bakın burada ise şöyle turuncu kapaklı tek bir renkli şöyle saklama kapları gayet güzeller. Bunların fiyatları ise 10 lira. Bakın şöyle Nehir markasınınmış. Fiyatları ise bakın böyle 10 lira. Bakın hemen şöyle bir kapağını açıp göstereyim sizlere. Tek bir renk geldi sadece. Gayet güzel. 10 liralık bir fiyatı var arkadaşlar bunun. Fiyatı da gayet uygunmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Bu şekilde bakalım. 350 cc büyüklükte. Bayağı iyi bu. 10 lira. Arkadaşlar bakın yine böyle kaseler var. Şunları da göstereyim. Cam deposu markası yine bunlar da gelecek olan ürünlerden. Fiyatları böyle 50 lira arkadaşlar. Gayet güzel ürünler. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Cem markasının şu şekilde Haşcefer'in şöyle tencereleri var. Bunlar da böyle 300 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen sizlere de. Gayet güzeller. 24 santim şöyle fiyatları 300 lira. Hemen şunu da göstereyim, yine bu da farklı bir rengi. Haşcefer'in Terra serisinden fiyatları 300 lira. 24 santimlik tencereler. Derin tencere. Bir de Cemnero markasının basık tencereleri var. Bunlar da yine 300 lira. Şöyle. Bakın. Farklı bir rengi daha var. Bu da yine bu şekilde. Hemen şurada bakın tavalar var arkadaşlar. İkili tavalar. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere.
Bunların fiyatları ise 249 lira arkadaşlar. Şöyle tavalar. Bir de böyle tutma kulbu gri olanı var. Gümüş gri bu şekilde. Gayet güzel. 249 liralık fiyatı var bunların da. Markasının şöyle soslukları arkadaşlar bakın. Şöyle derin sosluk olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 50 lira. Şöyle altılı bir şekilde gayet güzel bu da. Bu şekilde bir ürün. Arkadaşlar şöyle Paşabahçe'nin bakın şöyle kaseleri var. Bunlar da çok güzel, 20 lira bunların da fiyatları. Tane fiyatı 20 lira bunların da. Şöyle gayet güzel. Arkadaşlar bakın şöyle kupalar var. Bakın göstereyim hemen. Çok güzel, fiyatları ise 40 lira. Rengi çok güzelmiş bunun bakın. Çok çok güzel renk seçenekleri var. 40 liralık bir fiyatı var bunların da. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle meşrubat bardakları var. Love'ın. Yeşili, mavisi, pembesi. Çok güzel. Fiyatları ise 25 lira bunların da. Arkadaşlar bakın burada ise tatlı bardaklarından var. Çok güzeller. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunların fiyatları da 30 liraymış. Şöyle. Bir de şöyle bir rengi var. Bakın. Fiyatları böyle 30 lira arkadaşlar. Gayet güzel. Bunlardan. Şöyle tekrardan göstereyim şunu. Çok çok güzelmiş. 30 liralık bir fiyatı var bunun da. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle cam tabaklar var. Bunlar da Luminarc markasının. Bunların da fiyatları ise 50 lira olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim. Gayet güzel. Şöyle oval servis tabağı Luminarc markasının. Bakın şu şekilde. Bu da çok güzelmiş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın çok güzel böyle kase çeşitleri var. Bakın böyle desenli. Bunların da fiyatları 20 liraydı. Şöyle hemen göstereyim. Farklı desenlisini, farklı renklisini. Çok güzel modelleri var. Bakın şöyle. Bunlar da bu şekilde. Şöyle ürün seçenekleri. Çok güzel dolu dolu ürünler var arkadaşlar. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Şurada ise bakın yine kaseler var. Bunlar da yine 20 lira. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise limon sarımsak saklama kaplarından var. Şöyle de hemen göstereyim. Bakın şu şekilde bu sarımsak için. Şöyle soğan için bu da çok güzeller bunlar da. Bir de şöyle olanı var. Böyle limon için. Bunlar böyle gayet güzel ürünler. Şöyle. Buradan da zaten açılıyor. Bu şekilde. Fiyatları ise 15 lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hemen burada ananas şekilli suluklardan var. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzeller. Böyle. Bir de şöyle pipetleri var tabii ki. Şöyle hemen göstereyim sizlere bir tanesini.
Çok güzeller şöyle. Farklı farklı renkleri. Bunlar böyle ananaslı suluklar. Fiyatları ise 20 lira arkadaşlar bunlarda. Arkadaşlar bakın hemen burada ise katlanabilir rendelerden var. Şöyle bakın farklı farklı renkleri. Şöyle bir de siyah rengi varmış. Şöyle yeşili, siyahı, beyazı var. Bir böyle büyük tarafı var, bir de şöyle küçük tarafı var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatları ise 65 lira. Arkadaşlar bakın şöyle kase var. Şöyle bakın göstereyim sizlere şu kaseyi. Çok güzel böyle kaseler. Bunlar böyle 15 santim kase olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 35 lira arkadaşlar. Şöyle çok güzel böyle bir kase. 35 liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle. Gayet güzel de bir ürün. Hemen şurada ise yine bakın gelecek olan ürünlerden. Bu gösterdiğim bütün ürünler hepsi geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle makarna tabakları var. Bunlar çok çok güzeller bakın. Şöyle göstereyim hemen. Farklı farklı renkleri var. Bunlar da böyle Kütahya porselenin şöyle tabak, makarna tabakları. Hemen diğer renklerini de göstereyim ben sizlere arkadaşlar. Bakın şöyle. Her renkten ikişer tane gelmiş arkadaşlar şöyle. Bu da bu şekilde krem olanı. Gerçekten renkleri çok güzel, şahane ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Bizim A101'e erkenden geldi arkadaşlar. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. Bakın. Şu şekilde bakalım kaç santim olarak geçiyor. 27 santimmiş arkadaşlar şu makarna tabakları. Gerçekten çok çok güzeller. Şu şekilde de göstereyim bakın. Böyle. Şahane ürünler. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Hemen şunları yerine koyacağım. Şöyle yine Kütahya porselenin şu şekilde tabağı var. Şu şekilde bakın. Bunun da fiyatı ise 35 lira arkadaşlar. Ve gayet güzel bir ürün. 35 lira bir fiyatı var. Hemen şurada ise bakın. Şunlar gerçekten çok çok güzel. Bunlar porselen fırın kabı oluyor. 15 santim olarak geçiyor. Bakın. Fiyatları 55 lira. Bunlar da yine makarna tabakları gibi fiyatları 55 lira. Bakın şöyle. Değil mi? Farklı farklı renkleri. Bakın. Bir de şöyle diğer rengine de bakalım. Çok güzeller. Hemen bir diğer rengine de bakalım.
Bakın şurada böyle yeşil. Böyle dediğim gibi her üründen ikişer tane gelmiş. Fiyatı ise 55 lira. Hemen şurada ise yine şöyle tabaklar var. Bunlar da yine Kütahya Porselen'in şu şekilde tabakları. Fiyatları ise 35 lira. Şöyle küçük olanı var. Bir de şöyle büyük olanı var. Çok güzeller bunlar. Fiyatları ise 35 lira bunlarda. Bakın. Gayet güzel ürünler bunlardan. Hemen şöyle şurada ise yine bakın. Böyle bir tabak çeşidi var. Şunu da göstereyim sizlere hemen. Bunlar da bu şekilde. Şu şekilde bakın. Fiyatı ise yine bunlar da 35 lira. Bunlar da bakın böyle bir gri rengi var. Bir de şöyle yeşil rengi var arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın. Çok güzeller. Fiyatları 35 lira bunların da. Arkadaşlar bakın hemen burada ise kapaklı badyalar var. Şöyle hemen kapağını da şöyle kapatıp öyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise 45 lira bunlar. 6 litrelik ürünler. 45 liralık bir fiyatı var bunların. Bakın şu şekilde. Gayet güzel. Ve hemen burada ise bakın şöyle şeffaf maşrapa var. Hemen göstereyim bunu da. Bunun da fiyatı ise 15 lira. Böyle bir ürün. 15 liralık bir fiyatı var bunda. Hemen burada ise bakın çöp kovaları var. Tuvalet fırçalıkları var. Bakalım fiyatları ne kadarmış hemen. Sanırım 45 lira arkadaşlar. Şöyle 45 lira olarak geçiyor. Farklı farklı renkleri var. Beyaz rengi de var arkadaşlar. Bakın. Hemen şöyle göstereyim. Gayet güzeller. Size iki rengi de göstereyim böyle. Ve hemen burada ise çöp kovaları da var. Şöyle bakın. Bu şekilde çöp kovası. Fiyatları 45 lira olarak geçiyor. Burada ise contalı saklama kaplarından var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da gerçekten güzel. Bunlar bakın şu şekilde üçlü olarak geçiyor. Şu şekilde kilitli saklama kapları. Fiyatları ise 80 lira. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen şurada ise beslenme kutuları var. Bakın. Bunlar da şöyle. Bakın çatalı, kaşığı var. Fiyatları ise 25 lira bunlarda. Gayet güzeller. Ve hemen burada ise saklama kapları var. Meyve desenli. Şu şekilde bunlar. Farklı farklı olanlar. Hemen göstereyim. Şöyle. Bunların da fiyatları ise 22 lira 50 kuruş. Çok güzeller bakın.
Arkadaşlar bakın şöyle tuzluk var. Her evin markasının şu şekilde farklı farklı renklerde tuzluklar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Şu şekilde tuzluk çeşitleri. Farklı farklı böyle renkleri var arkadaşlar. Bunların da fiyatları ise 11 lira 50 kuruş. Arkadaşlar bakın hemen böyle seramik pasta tabaklarından var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzeller. Şöyle hemen farklı çeşidi var mı diye bakıyorum. Şöyle farklı çeşidine de bakalım. Şöyle bakın, daha farklı bir desenlisi de var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şöyle. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bunların tane fiyatı 32 lira 50 kuruş. Çok güzeller bakın şu şekilde. Yine gelecek olan bir diğer ürün ise yine Kütahya porseleni. Şu şekilde göstereyim bakın. Böyle kaseleri. Bunların da fiyatları ise 30 lira arkadaşlar. Bakın böyle. Pardon, bunların fiyatları 35 lira bu şekilde. Ve hemen yine bakın böyle tabakları var. Şu şekilde bunlar da porselen. Hemen göstereyim sizlere de. Bakın böyle küçük ve büyük olanları da var. Hemen şöyle. Şöyle küçük olanı bir de büyük olanı. İkisinin de fiyatı fark etmiyor. Fiyatları 35 lira arkadaşlar. Kütahya porselenin bunlar. Bakın. Şöyle gayet güzel.